Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli izleyenlerimiz, temel aile eğitimleri seminerlerimiz kaldığı yerden devam ediyor. Bu haftaki konumuz kronik hastalıklarda beslenmenin önemi. Konuğumuz ise İl Sağlık Müdürlüğü'nden diyetisyen Dilara İpek Okçuoğlu hanımefendi. Kendisiyle özellikle bu Covid salgını döneminde sağlıklı beslenme üzerinde durmaya çalışacağız. Kendilerine hoş geldiniz diyorum. Dilara Hanım, sizi kısaca bir tanıyalım. Ondan sonra soru cevap kısmına geçelim inşallah.
Ben Dilara İpek, İl Sağlık Müdürlüğü'nde çalışıyorum. Edirne İl Sağlık Müdürlüğü'nde diyetisyen olarak şu anda görevime devam ediyorum.
Evet.
Genel olarak poliklinik hizmeti de veriyoruz. Değişik çalışmalar da yapıyoruz diğer il müdürlükleriyle beraber.
Evet.
Şu anda burada sizlerle beraber de inşallah bazı soruları cevaplarız.
Evet. O zaman konumuza başlayalım. Sorularımıza geçelim. İlk önce sağlıklı beslenmeden bahsetmek istiyorum ben. Sağlıklı beslenme nedir ve bizim için neden önemlidir?
Sağlıklı beslenme dediğimiz zaman aslında aklımıza yeterli ve dengeli beslenme kavramlarının gelmesi gerekiyor. Yani yeterli beslenme ile dengeli beslenme de aslında aynı şey gibi kullanılıyor çoğunlukla ama yeterli beslenme dediğimiz zaman günlük almamız gereken besin öğelerini belli miktarlarda almaktan bahsediyoruz. Dengeli beslenme dediğimiz zaman da o besin öğeleri, tabii bunlar 50 farklı gruba ayrılıyor. Hepsini belli oranlarda almaktan bahsetmiş oluyoruz. Yeterli ve dengeli beslenmediğimiz zaman vücudumuzda neler oluyor? İşin bir de bu yönü var. Yetersiz ve dengesiz beslenme bağışıklığımızın düşmesinden, halsizlikten, uyku sorunlarından, uyku problemlerinden, derslerde veya işlerinde başarımızın düşmesinden, çeşitli hastalıklara kadar, obeziteye veya aşırı zayıflığa kadar birçok duruma sebep olabiliyor. Neden önemlidir dediğimiz zaman da az önce saydığım sebepler bizim hayat kalitemizin düşmesine neden oluyorlar. Yani iş başarınız düşüyor, çocuklarda okul başarısı düşüyor, Çeşitli hastalıklar meydana geliyor. Genetiğimiz de bu konuda çok önemli. Genetik olarak eğer altta yatan farklı hastalıklarınız varsa yetersiz ve dengesiz beslenme sonucunda bu hastalıkların da ortaya çıkmasına sebep oluyorsunuz aslında. Bu nedenle hayatımızda sağlıklı beslenme önemli bir yer kaplaması gerekiyor diyebilirim. Burada bu besin öğelerinden bahsettiğimiz zaman nedir bu besin öğeleri diye tabii ki soracak olur izleyiciler. Besin öğelerimiz aslında temel olarak dört gruba ayrılırlar. Daha doğrusu biz bunları daha kolay olsun diye bu şekilde gruplandırıyoruz. Çünkü dediğim gibi aslında 50 farklı kategoride sınıflandırılıyor ama bazı besinler benzer öğeleri içerdiği için biz onları 4 gruba temel olarak ayırdık diyelim. Bunlar ekmek, tahıl grubumuz, et, yumurta, kuru baklagili grubumuz var. Sebze ve meyveler grubumuz var. Bir de süt ve süt ürünleri grubumuz var.
Bu C vitamini, D vitamini şeklinde gibi yani.
Aynen. Mesela meyve sebze grubu daha çok dediğiniz gibi C vitamini, D vitamini, vitamin mineralleri daha çok ihtiva eden grup.
C vitamini mesela.
Et, süt, yumurta, kuru baklagil grubu biraz daha protein ağırlıklı.
Protein.
Süt grubu da yine aynı şekilde tabii ki. Tahıl grubu da ekmek grubu dediğimiz bize daha çok günlük karbonhidrat ihtiyacımızı sağlayan grup aslında. Yeterli ve dengeli beslenme dediğimiz zaman aslında yapmamız gereken şey ana öğünlerimizde, birazdan onlardan da bahsedeceğim. Bu dört grubu birden oluşturmamız. Yani bir öğle yemeğini düşünün. Et veya kuru baklagil olarak bir porsiyon yemeğimiz olsun. Tahıl grubu olarak ekmeğimiz olsun yemeğimizin yanında veya işte bir porsiyon makarnamız, bulgur pilavımız olabilir. Sebze meyve grubu olarak yemek arkasından yenen bir meyve olabilir veya yemekle beraber yenen bir porsiyon salata olabilir. Süt grubu olarak da ayran veya yoğurdu tercih edebiliriz. Bu şekilde çok dengeli bir ana öğün sağlamış oluruz. Öğün sayılarımız da bu ana öğünler, ara öğünler bunlar da önemli bizim yeterli ve dengeli beslenebilmemiz için. En azından 3 ana öğünümüz kesinlikle olsun istiyoruz günlük beslenme örüntümüzde. Bunun yanında genellikle zayıflama aşamasında da ihtiyaç duyulduğunu söyleyebilirim. Herkes de tabii ki aynı şekilde yürümüyor ama ara öğünlere de ihtiyaç duyuluyor. 2-3 tane de ara öğünü ekleyebiliriz öğünlerimize.
Şimdi o zaman biz bu anlattıklarınızdan şunu anlıyorum. Bugün dünyada genelde fast food'a bir yöneliş var. Ama ne varsa gelenekte var diyoruz o zaman.
Evet, biraz öyle.
Yani bizim işte annelerimizin, ninelerimizin bu bizim önümüze sundukları sofralarda bu anlattıklarınız bütün vitamin gruplarını geçerli yani.
Yani kendi özümüzdeki soframıza da dönmemiz lazım herhalde.
Kesinlikle. Yani dışarıdan gelen her şey elbette ki her şeye çok hepsi zararlı diye bakamayız. Araştırmamız lazım. Etiket okumak çok önemli. Etiket okumayı da öğrenmemiz lazım. Bir yediğimiz, aldığımız, yediğimiz gıdanın içinde ne kadar neyden var ve bunlar bizim vücudumuzda ne işe yarıyor, neye dönüşüyor, bizim sağlığımızı nasıl etkiliyor?
Evet.
Bunları öğrenmek tabii ki önemli.
Evet. Şimdi sağlıklı beslenme dediniz. Nedir? Onun tanımını yaptınız. Yani sağlıklı beslenmediği zaman kişi zayıflayabilir dediniz. Bir de obezite durumu var. Yani çok aşırı kilo alma durumu var.
Maalesef.
Obezite niye oluyor yani? Nedir obezite?
Şimdi öncelikle şunu söyleyebilirim obezite ile ilgili. Obezite bir hastalık. Bunu bu şekilde tanımlamamız lazım. Obezite ciddi bir hastalık, kronik bir hastalık kendi başına ve aynı zamanda diğer kronik hastalıklarla beraber de seyreden bir hastalık. Kendisi diğer kronik hastalıklara sebep olabiliyor obezite veya bir diyabetten bahsedebiliriz kronik hastalık olarak, hipertansiyondan bahsedebiliriz. Bunlar da obeziteye sebep olabiliyor. Beraber iç içe düşünebiliriz bunları. Obezite nedir diye sorduğumuz zaman vücudumuzdaki yağların organlarımızı etkileyecek miktarın üzerine çıkması olarak tanımlayabiliriz. Yağ dokusunun çok artması vücudumuzda. Obezite aslında temel olarak bu demek Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımlamasına göre. Biz obeziteyi ölçerken, kişilerin obez olup olmadıklarını değerlendirirken şöyle bir hesaplama yöntemi kullanıyoruz. Çok kaba bir hesaplama yöntemi. Şunu söyleyeyim, 18 yaş üzeri için geçerli bir hesaplama yöntemidir. Bu beden kitle indeksi. Aslında çoğumuz duyuyoruz nasıl olduğunu. Mesela şu an eğer izleyenler varsa kendileri hemen cep telefonlarından veya hesap makinelerinden değerlendirebilirler kendi kilo durumlarını. Boylarını, mesela 1.70 boyunda bir kişiyi baz alalım.
Evet.
1.7 olarak alıyoruz bunu. 1.7'yi 1.7 ile çarpıyoruz. 2.89 gibi bir rakam çıkıyor. Kilonuz da 80 diyelim. 80'i bu 2.89 sayısına bölüyorsunuz. Buradan çıkan rakam yanlış tahmin etmediysem 26-27 civarında bir rakama tekabül ediyor. Bu rakam bizim istediğimizin biraz üstünde mesela. Bu sizin biraz fazla kilolu olduğunuzu gösteriyor. O en son elde ettiğiniz rakamın 18,5 ile 25 arasında olması gerekiyor normal sınırlar için. 18,5'un altı için zayıf diyoruz, aşırı zayıf. 25-30 arası için fazla kilolu, 30'un üzeri için artık obezite tanımını koyabiliyoruz.
Tabii tekrar söylüyorum, bu hesaplama 18 yaş üzeri için geçerli, 18 yaş altı için farklı parametreler var.
Evet.
Ve aynı zamanda bu da tek başına sizin obez olduğunuzu kesinlikle evet 30'un üstüne çık ben obezim diye de düşünmeyin. Bunun için ayrıca dediğim gibi obezite nedir? Vücutta yağ dokusunun çok fazla olması, organlarınızı etkileyecek boyutlarda olması. Siz belki kilo olarak yükseksiniz. Bunu mesela sporcularda özellikle çok fazla görüyoruz. Eğer profesyonel spor yapan bir birey varsa karşımızda biz onu bu hesaplamaya dahil edemeyiz. Çünkü vücut kütlesi olarak iridir ama çok fazla kas kütlesi vardır onda. Yağ yoktur. Çok fazla en azından yağ, tabii ki yağ da vardır ama etkileyecek kadar yoktur. Kötü etkileyecek kadar. O yüzden bu beden kitle indeksini bu şekilde normal bireyler için 25 ile 18,5 arasında değerlendirebiliriz.
Evet. Diyebiliriz. Şimdi obezite bir kronik rahatsızlık dediniz. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü'nde ilan ettiği gibi bir pandemi döneminden geçiyoruz. Ve özellikle de bu pandemi döneminde vefat edenlerin genelde uzmanlar, doktorlar ekstra bir kronik rahatsızlığının olduğunu söylüyorlar genel itibariyle. Bu kronik rahatsızlıklar nelerdir desek?
Kronik rahatsızlık dediğimiz zaman hastalığın belirti ve bulgularının ortaya çıkmasının çok uzun zaman aldığı, çok kolay, her zaman çok kolay yollarla teşhis edilemeyen, zamanla vücudun direnç göstererek belki de buna uyum sağladı ama en sonunda ortaya çıktığı zaman kişiye gerçekten hayat kalitesini düşüren, zarar veren, hayat boyu süren, bu da önemli. Sürekli bir tıbbi müdahaleye, işte ilaç kullanımı olabilir, başka tıbbi müdahalelerden bahsedebiliriz. Bir tıbbi müdahaleye ihtiyaç duyan hastalıklara biz kronik hastalıklar diyoruz. En başlıca toplumu etkileyen kronik hastalıklar diyabet, hipertansiyon, kalp damar hastalıkları. Bunları sayabiliriz. Zaten koronavirüsle ilgili evet astım da bunların içinde sayabiliriz.
Astım mesela.
Koronavirüsle ilgili zaten en çok etkilenen risk grupları olarak da bunları diyabetli bireyleri, hipertansiyona sahip, astıma sahip bireyleri genellikle duyuyoruz. Kronik hastalıklarda dediğim gibi kesinlikle özellikle bu dönemde kronik hastalığa sahip olan bireylerin kendilerine daha da fazla dikkat etmesi gerekiyor. Kronik hastalıklar kesinlikle evet ilacı kullandım, bir kutu kullandım, bitti. Ben artık iyileştim denilebilecek hastalıklar değil.
Evet.
Bunu öncelikle kabul etmek gerekiyor. Kesinlikle doktor kontrollerini bu aşamada evet her zaman pandemi dolayısıyla belki çekiniyoruz hastanelere gitmekten ama Çeşitli şekillerde kontrolü kesinlikle doktorlarla iletişimlerini sağlamalarını tavsiye ediyoruz kronik hastalıkları olan bireylerimize de. Ve aynı zamanda tabii ki beslenmeye de dikkat etmek bu aşamada.
Tam oraya gelecektim yani. Bu kronik hastalıklarda beslenme o zaman bir kat daha önem arz ediyor.
Evet. Kronik hastalıklarda şöyle, besin öğelerine kesinlikle çok fazla dikkat etmeleri gerekiyorlar ve kilolarını kontrol altında tutmaları bütün kronik hastalıklar için çok önemli. Yani hipertansiyon içinde, diyabet içinde, kalp damar hastalıkları, astım içinde bütün hastalıkların altında en başta duyarsınız kilo kontrolünün sağlanması. Bu çok önemli bir kriter bizim için. Kişi eğer obezse bütün bu saydığım kronik hastalıklar açısından bizim için bir tık daha riskli olmuş oluyor. Aynı şekilde şunu da söyleyebilirim. Bu kesinlikle dediğim gibi herkes için geçerli bir şey değil ama kilo kontrolünü sağladığımız zaman normal sınırlar içinde kilolarını indirdiğimiz hastalarda kronik hastalıklarında da iyileşme gözlemliyoruz. Bu şekilde tansiyon hastası olup tansiyon ilaçlarını azaltan veya bırakan ya da yine doktor kontrolünde değişimli kullanan hastalarımız oldu. Diyabet hastalığı teşhisi konulmuş olup yine oral antidiyabetik dediğimiz ilaçlarımız var diyabet hastalığında ya da insülin var. Bunların kullanımını daha küçük dozlara indiren veya tamamen bırakan hastalarımız oldu. İnsülin için bırakamıyorlar genellikle ama insülin eksikliği biraz daha farklı çünkü. Ama diyabet için de bu şekilde düzelme sağlayan hastalarımız var. O yüzden diyebilirim ki beslenme evet hayatımızın temelinde olması gereken, sağlıklı beslenme hayatımızın temelinde olması gereken bir şey.
Evet. Yani beslenme ve kilo. O kilo dengesi çok önemli demek. Anlattıklarınızdan onu anlıyorum. Şimdi bunları bir sınıflandırsak, yani gerek var mı bilmiyorum da diyabetli hasta nasıl beslenir? Hipertansiyonlu hasta nasıl beslenmelidir? Kalp damar hastalıkları olan hasta nasıl beslenmelidir şeklinde kısaca.
Şimdi şöyle, kronik hastalıkların genelinde dediğim gibi bunlarda en çok saydıklarınız bizi hayatımızı, toplumu etkileyen, en çok etkileyen hastalıklar zaten. Bunlar için şunu söyleyebilirim. Temelde aslında hepsi için doğal beslenmeye özen gösterin. Paketli gıdaları çok fazla tüketmemeye özen gösterin. Yiyeceklerinizi kızartma değil de fırında haşlama, ızgara yollarıyla pişirmeye, bu şekilde pişirilmiş gıdalar tüketmeye özen gösterilebilir.
Beyaz ekmek, beyaz un yerine tabii ki kişinin başka bir rahatsızlığı yoksa tam buğday unlu ekmekleri, tam buğday unlu makarna olabilir veya pirinç pilavı yerine bulgur pilavı tercih edilebilir mesela. Bu tarz değişiklikler yapmamız gerekiyor besin örüntümüzde. Bunlarla beraber hayat tarzı da belki klişe olacak biraz ama biraz daha hareketlenmemiz de gerekiyor. Özellikle diyabet için konuşacak olursam, insülin direnci çok önemli bir bulgu, özellikle tip 2 diyabet için. Burada belki birazcık diyabetin tiplerinden de bahsedebilirim. İki tip diyabetimiz var bizim genel olarak karşılaştığımız. Birincisi tip 1 dediğimiz, genellikle çocuk yaşta rastlanır bu diyabetli şeyler. Hatta insanlarda şöyle bir algı olur. Ne kadar küçük, nasıl diyabeti olur bu çocuğun? Diyabet aslında tam olarak yaşlı kesimin veya işte orta yaşın üzerindeki insanların sahip olacağı bir hastalık değil. İşin bir de genetik boyutu var. İnsülinden kaynaklanan bir hastalık aslında. Diyabet insülinin eksikliğinden veya yetersizliğinden kaynaklanıyor. Eksikliği dediğimiz zaman bu tip 1 diyabet hastalarında küçük yaşta diyabeti ortaya çıkmış olan hastalarda pankreastan insülin hiç salgılanmıyor. Yani ya hücreler eksik veya zarar görmüş. Böyle olduğu zaman direkt insüline başlanması gerekiyor çünkü vücutta hiçbir şekilde insülin yok. Yani onu takviye etmeniz lazım vücuda. Tip 2 diyabet ise daha çok belli bir yaşın üstünde ortaya çıkan, çeşitli sebepleri olan bu kalıtım olabilir. Çok büyük oranda zaten genetik faktörler özellik gösteriyorlar bu hastalığın ortaya çıkışında. Beslenme alışkanlıkları kesinlikle, hayat tarzı, stres, insanın sosyal ve psikolojik durumu da bu hastalığın ortaya çıkışında etkili olabiliyor. Bunlarla ortaya çıkan versiyonda tip 2 diyabet. Bunda da genellikle insülin direnci başrol oynuyor. İnsülin direnci ne demek? Sizin vücudunuzdan insülin salgılanıyor. Normal bir şekilde salgılaması var. Ama hücreleriniz bunu kabul etmiyor. Hücrelerin bunu kabul etmesi demek insülinin kandaki şekeri hücrelere sokup hücrelerinde kullanmasını sağlaması demek aslında. Ama insülin direnci olduğu için o kandaki şeker seviyesi yükseliyor, yükseliyor ama insülin bir türlü onu hücrelerin içine sokamıyor. Bu durumda da insülin direnci dediğimiz durum ortaya çıkmış oluyor.
Bu durumun azaltmanın, iyileştirmenin en büyük yollarından bir tanesi de yürüyüş yapmak kesinlikle. Fiziksel aktivitemizi arttırmak. Edirne aslında bu bakımdan çok güzel bir şehir. Yani hemen hemen her yerde yürüyüş alanları bulabiliyorsunuz. Yollar çok fazla araçlardan kaynaklanan aşırı bir trafik yok.
Yaya olarak da yoğunluk yok yani.
Evet, genel olarak bir yoğunluk olmadığı için çok rahat yürüyüş yapabileceğiniz alanlar mevcut.
Mesela sizin tavsiyeniz ne olur? Günde kaç adım yürümemiz lazım? Şimdi bu telefonlarda uygulamalar var işte. Gün.
Günde en az 10.000 adım diye aslında bir mottomuz var.
O zaman biz sınıfta kaldık.
<laughs> 10.000 adım aslında bakınca çok gözüküyor ama gün içindeki işlerinizi genellikle yürüyerek yapmayı tercih ettiğiniz zaman 6-7 kilometreye tekabül ediyor.
Takriben 6 kilometreye falan tekabül ediyor. 6-7 kilometre.
Evet, hemen hemen. Şöyle araç kullanmadığım zaman ben çok rahat 10.000'in üzerine çıkıyorum. Ama hayatımıza arabalar, toplu taşıma vesaire girdiği zaman biraz işin ucu kaçabiliyor bazen veya çok acelemiz oluyor.
Çok. Evet.
Hani araçlarımızı kullanmamız gerekiyor mecburen.
Valla 300 metrelik markete ekmek almaya arabayla gidiyoruz yani.
Maalesef markete gidip büyük alışveriş yapacak oluyorsunuz mecbur, hani taşınmamak için arabayla gidiyorsunuz.
<laughs> Tabii o zaman kullanıyoruz. Aynen.
Yürüyüşe ayrıca çıkılmasını tavsiye ediyorum ben. Yani yürüyüş yapmak için onu kendinize ayırdığınız bir vakit gibi düşünün. Oturup kitap okuyorsunuz mesela. Onun gibi müzik dinlerken mesela takıp kulaklıklarınızı yürüyüş yapabilirsiniz.
Evet.
Ayrıca açık alanda yürüyüş yapmak da şu an hani toplu bir şekilde değil, pandemiden dolayı açık alanlarda hani biraz daha nefes alarak, oksijen alarak, çok fazla insanlara yanaşmadan, çok topluluğun olduğu yerlere girmeden, sosyal mesafeyi koruyarak yürüyüş yapmayı ben her zaman tavsiye ediyorum.
Evet. O zaman bu temel beslenme ilkeleri olarak neler söyleyebiliriz? Son olarak onu soralım. Bir de bunun içinde şu soruyu da sormak istiyorum. Özellikle şimdi televizyonlarda işte doktorlar çıkıyor, uzmanlar. Diyorlar ki bu D vitamini üzerinde çok fazla duruyorlar. İşte koronavirüsün D vitamini düşük olan kişilere daha kolay bulaştığı söyleniyor ve D vitamininin de genelde işte kışın güneşin az olduğu dönemlerde düştüğü söyleniyor. Bunu nasıl telafi edebiliriz? D vitamini nasıl yükleriz?
D vitaminini telafi etmenin en güzel yollarından biri güneşli günleri kesinlikle es geçmemek. Güneşli günlerde özellikle bu güneşin çok şiddetli olduğu saatler vardır. O dönemlerde çıkmayın diye uzmanlar özellikle uyarır. Saat 11 ile 2 arasındadır öğlen vakti. Ama güneşin en faydalı ışıkları da aslında o saatte gelir. D vitamini içeren ışıkları. O saatlerde çıkın diyorum ama kesinlikle öyle saatlerce kalmak şeklinde değil. 11 ile 2 arasında 15-20 dakika kadar güneşin altında durduğunuz vakit günlük D vitamini ihtiyacınızı çok rahat karşılarsınız. Daha fazlasını ne tansiyon hastaları için ne de normal sağlıklı insanlar için çok fazla önermiyoruz zaten. Diğer hastalıklara sebep olabiliyor çünkü. Onun dışında tabii ki bu sadece 11 ile 2 arası değil. Öncesi ve sonrasında da güneş her zaman faydalı bizim için. Bu saatler dışında da muhakkak aslında açık alanda yürüyüş yapmak bu bakımdan da faydalı olabilir. Şöyle en azından elleriniz, bilekleriniz, tabii havalar da soğudu artık ama açık bir şekilde yüzünüz, açık bir şekilde derinizin, cildinizin D vitamini almasını, güneş görmesini sağlarsanız bağışıklığımızın gelişmesine genel olarak da yardımcı olur. Şimdi koronavirüsle ilgili ortaya çıkan D vitamini eksikliği aslında toplumumuzda var. Zaten hali hazırda var olan bir şey. Ama gribal dönemlerde de ortaya çıkan bu bağışıklığımızı kuvvetlendirelim şeyini artık D vitamini eksikliği de eklendi. Eskiden çok fazla üzerinde durulmuyordu. Bu bakımdan bunun da üzerinde durulması aslında çok faydalı olacak. D vitaminini sadece güneşten mi alabiliriz? Bu da bir değişik soru olabilir belki. Sadece güneşten değil tabii ki. Yediğimiz besinlerden de D vitaminini karşılayabiliriz. Hangi besinler daha fazla D vitamini içerir dersek balık yağı, balık, diğer balık ürünleri, karaciğer, yumurta sarısı. Bunlar D vitaminini içeren besinlerdir. Bunlardan da tabii ki her şeyi her gün tüketmek kesinlikle yine sağlıksız beslenmeye sebep olacaktır ama belli aralıklar yumurtayı mesela eğer yumurta ile ilgili başka bir probleminiz, herhangi bir alerjiniz, bir sağlık probleminiz yoksa her gün bir tane haşlanmış tam yumurtayı ben zaten tavsiye ediyorum genel olarak diyetlerine ki bana danışan kişilerin. Bunun dışında sağlıklı beslenmek genel olarak bağışıklığın bütün vitaminleri, mineralleri aslında dengeli olarak aldığınız için bağışıklığınız da doğal yoldan zaten güçlenmiş olacak.
Evet.
Böyle çok ekstra şeyler yapmaya aslında çok da fazla gerek yok.
Çok da fazla gerek yok.
Çok vücudunuzun ciddi bir eksikliği, ciddi bir ihtiyacı olmadığı sürece.
Evet.
Bunun dışında ben bir de C vitamininden de biraz bahsetmek istiyorum. O da yine bu dönemlerde aslında vücudumuz için önem arz eden bir vitamin. Aynı zamanda şöyle de bir özelliği var, önemi var. D vitaminini mesela vücudumuz belli bir miktarda depolayabiliyor. C vitamini için böyle bir şey söz konusu değil, depolanmıyor da. O yüzden almamız gerekiyor aslında sürekli. Bunu da neden alabiliriz C vitaminini en fazla? Patatesten mesela alabiliriz. Hani en fazla demeyeyim ama en fazla turunçgillerden alabiliriz. Limon, portakal, bu dönemde mandalina tüketebileceğimiz yine turunçgiller. Az önce dediğim gibi patatesin içinde var, lahana, Bunların içinde var, ıspanağın içinde, yeşil biber, maydanoz, bu besinlerin içinde.
Patates de varsa sorun yok yani.
Evet.
Zaten herkes patates kullanıyor.
<laughs> Patates aslında çok tüketilen bir yiyecek ama şöyle bir durum var. C vitamini ısıya çok dayanıksız bir vitamin. Yani bir yemek piştiği zaman içindeki C vitamini büyük oranda yitirmiş oluyoruz. Patatesi de çiğ olarak çok fazla tüketemeyeceğimiz için daha çok salata ve meyve sebze
O şekilde.
yani yönelsek, çiğ olarak tüketebileceğimiz sebzelere yönelsek çok daha faydalı olabilir.
Bu sefer C vitaminini depolamış oluruz herhalde.
Yiyebileceğimiz besinleri, yani bir portakalı mandalina yiyemezsiniz ama elmayı mesela kabuğuyla beraber tüketebilirsiniz. Bu da gerçekten içindeki vitaminlerden, minerallerden de hem de posadan da çok daha fazla yararlanabileceğiniz bir kaynak olacaktır.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Başka söyleyeceğiniz bir şey varsa ekleyebilirsiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim şimdilik.
İstifade ettik. Allah razı olsun. Tabii bu dönemde beslenme gerçekten de önemli.
Estağfurullah.
Yani dışarıda hazır yiyeceklerden çok özellikle kendimize has yemek kültürüyle beslenirsek, doğal olanla beslenirsek herhalde bizim için daha iyi olacaktır.
Evet. Olabildiğince.
Evet.
İnşallah.
Evet değerli izleyenlerimiz, diyetisyen Dilara İpek Hanım bugün bizlerle birlikte oldular. Kendisi kronik hastalıklarda beslenmenin önemi üzerinde durmaya çalıştılar. Biz de kendisini dinledik sizlerle birlikte. Kendisine teşekkür ediyoruz. İnşallah istifade etmişizdir. Bundan sonraki programda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olunuz. Sağlıcakla kalınız.